Herkese mutfağımdan tekrar merhaba arkadaşlar. Kahvaltı hazırlığı yapıyorum. Çok pratik bir poğaça tarifiyle geldim. Hemen yapım aşamasına geçelim. Bu sefer ölçülerim Nescafe bardaklarında. Bir bardak yoğurdumu, bir bardak da sıvı yağımı hemen karıştırma kabıma alıyorum. Bir çay kaşığı kadar da tuz ilave edip karıştıracağım. Çünkü poğaçamda zeytin kullanacağım. Buna dikkat edelim. Tuz oranını istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Bütün yaptığım hamurlarımda kabartma tozunu ve unu aynı anda ekliyorum. Bir paket kabartma tozu ve kontrollü bir şekilde unumu ekliyorum. Hamurumu yoğurdum. 2 su bardağı un kullandım arkadaşlar. Şöyle yumuşak bir hamur. Kontrolle ekleyelim unumuzu. Poğaçamın içi için hazırlık yapmıştım. Yarım kase kadar iri kıyım kaşarım ve yarım kase kadar zeytinlerim var. Yeşil ve siyah zeytin kullandım. Burada da kapya biberlerim var. Arasında da yeşil biberler. Şöyle kestim. Şimdi karıştırma kabıma hepsini ilave edip tekrar hamurumla birlikte yoğuracağım. Hamurumdan yuvarlak poğaça bezeleri yapacağım. Şekil verirken elinizi yağlayabilirsiniz. Daha rahat şekil vereceksiniz. Yağlanmaz kağıt serili tepsime alacağım poğaçalarımı. Hazırladığım poğaçalarımın üzerine yumurta sarısı sürüyorum. Bir yandan da fırınımı 180 dereceye ayarlıyorum. Dilerseniz beni Instagram hesabımdan da takip edebilirsiniz. Orada günlük yaptığım yemekleri birebir paylaşıyorum. Tariflerimi veriyorum. AyDuygu Uzun Instagram hesabım. Şimdi poğaçalarımı önceden ısıttım. 180 derecelik fırında kontrollü bir şekilde pişmeye bırakıyorum. Piştikten sonra poğaçalarımı dinlendirip sunum tabağıma alacağım. Sunum aşamasında görüşelim. Poğaçalarım pişti. Dinlendirip sunum tabağıma aldım. Çok güzel kokuyor arkadaşlar. Böyle bir pizza kokusu var gerçekten. Tarifi denemenizi tavsiye ediyorum. Çok pratik ve çok lezzetli bir tarif. Tarifi deneyecek arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Yeni tariflerde görüşelim. Hoşça kalın.